Bir insanın idrarında kan proteinleri, dikkat! Sağlıklı bir insanın idrarında eğer sağlıklıysa kan proteinleri bulunmaz, glikoz bulunmaz. Bunların yüzde yüzü geri emiliyor çünkü. Amino asitlerin yüzde yüzü geri emiliyor, glikozun yüzde yüzü geri emiliyor. Eğer bir insanın idrarında glikoza, proteinlere rastlarsanız o demek ki sağlıklı değil. Yani hasta, yani bir problem var demektir. Her maddenin kanda bulunması gereken normal miktarına eşik değeri diyoruz. Hatırlarsanız şeker hastası insanlar şekerin fazlasını idrarla dışarıya atıyorlar. Yani glikozun fazlasını. Dolayısıyla onlar sağlıklı olmadığı için bu olay gerçekleşiyor. Eğer bir maddenin miktarı kandaki eşik değerinden fazla ise bu madde nefron kanalcıklarından tamamen geri emilmez. Bir kısmı atılır demek. Örnek, şeker hastalarındaki glikozun kandaki oranı yüksek olduğundan tamamı geri emilmez ve bir kısmı idrarla dışarıya atılır. Böbreğin organizmadaki düzenleyici rolü. Böbrekler süzülme, geri emilme ve idrar oluşturma işlemlerini gerçekleştirirken kanın bileşimlerini de belirli sınırlar içerisinde tutar, yani homeostazide görevi yapar diyor. İnsan kanının pH'ı yedi virgül dörttür. Bu değerin çok az da olsa değişimi ölümle sonuçlanır. Kanın pH'ının sabit tutulmasında boşaltım sistemiyle birlikte solunum sistemi de görev yapar. Böbrek asit ve baz özellikteki maddeleri salgılayarak kanın pH'ını sabit tutmaya çalışır. Eğer kanın asitliği artarsa kanalcık hücreleri tarafından idrara verilen amonyak, idrara verilen hidrojen iyonlarını tutarak amonyum oluşturur. Amonyum iyonu hücreye giremediğinden idrarla atılır. Yine kanalcık hücreleri tarafından idrara verilen bikarbonat iyonları hidrojenle birleşerek karbonik asiti, daha sonra karbondioksit ve suyu oluşturur. Oluşan karbondioksit kana verilerek akciğerler tarafından atılması sağlanır. Eğer kanın bazikliği artarsa kanalcık hücreleri tarafından salgılanan bikarbonat sodyum ile birleşir ve sodyum bikarbonatı oluşturur ve geri emilir. Böylece denge yine sağlanmış olur. Şeklimizde yine böbreklerimiz, böbrek üstü bezlerimiz, böbrek atar damarı ve böbrek toplar damarı gösterilmiş. Böbrek üstü bezi ve böbreğimiz. Böbreğin görevlerini hatırlatalım. Bazı ilaçları, toksinleri, zararlı maddeleri, kimyasal olarak kimyasal olan zararlı maddeleri atmak, organizmanın su ve plazma hacmini düzenlemek, iç ortamın iyon dengesini düzenlemek, plazmanın osmotik basıncını düzenlemek, bazen hormon salgılayıp kana verir ve kan basıncının düzenlenmesinde görev alır.
Organizmanın asit ve baz dengesini düzenleyerek kanın pH'ının yedi virgül dörtte kalmasını sağlar. Bu işlevleri nedeniyle böbrekler vücudun süzgeçleri olarak bilinirler. E, böbreğimizde kabuk kısmı, dışa yakın kısım, öz bölgesi, mesane, üreter gösterilmiş. İnsanda boşaltım sisteminin diğer sistemlerle olan ilişkisi. İnsanda boşaltım sisteminin çalışmasını otonom sinirler kontrol eder. Örneğin idrar kesesinin dolması sinirsel uyarılara neden olur. Bu durumda beyinden gelen impulslarla idrar kesesi ağzındaki kapak açılır ve idrar dışarı atılır. Böbreklerin çalışmasında endokrin sistem hormonları da etkilidir. Hipofizden salınan antidiüretik hormon böbreklerin su düzenlemesi yapmasında, böbrek üstü bezinden salgılanan aldosteron hormonu ise mineral maddelerin dengesinin sağlanmasında etkilidir. Taşıma sistemi hücrelerde metabolik olaylar sonucu oluşan boşaltım maddelerini böbreklere taşır. Kan basıncı glomeruluslardan Bowman kapsülüne süzülmeyi sağlar. Şayet çeşitli nedenler ile, örneğin kan kaybı gibi, kan basıncı düşerse böbrek nefronlarında süzülme yapılamayacağından böbrekler çalışamaz. Ayrıca taşıma sistemi böbreklerin gereksinim duyduğu besin ve oksijeni böbreklere taşır. Solunum sistemi ise böbreklerin çalışması için çok gerekli olan oksijenin dış ortamdan alınmasını sağlar. Şayet çeşitli nedenler ile böbreklere yeterli oksijen taşınmazsa böbrekler çalışamaz. Çünkü nefron kanalcıklarındaki geri emilimin çoğu aktif taşıma ile yapılır. Aktif taşımada ise enerji yani A T P sarf edilerek gerçekleştirilir. Bu enerji üretimi oksijenli solunum ile yapılır. Bu nedenle vücudumuzda enerjinin, dolayısıyla oksijenin en çok tüketildiği organlardan birisi de böbreklerdir. İskelet sistemi böbreklere tutunma ve bağlanma yüzeyi sağlar. Boşaltım sistemi metabolik faaliyetler sonucunda oluşan zehirli ve yararsız maddeleri vücuttan atarak diğer sistem, sistemlerin çalışmasına olanak sağlar. Örneğin doku sıvısındaki amonyak ile kandaki üre bir süre atılamazsa tüm yaşam tehlikeye girer. Şuradaki resmimizde de böbreklerin konumlanması gösterilmiş. Bel bölgemizde sağda ve solda olmak üzere şekli fasulyeyi andıran bir görünümü var.
Böbrek sistemi, insanlarda boşaltım sistemi ile ilgili rahatsızlıklar. Böbrek taşları ismini çok duyuyoruz. Konu komşumuz, akrabamızda bol miktarda böbrek taşı oluşumu var. Bakalım şimdi böbrek taşları neden oluşuyor ve ne yapmak gerekiyor? Genellikle havuzcuk kısmında, yani orta bölgesinde idrarın toplandığı bölgede oluşan böbrek taşları idrar yollarında aşağıya doğru ilerledikçe çok şiddetli ağrılara neden olur. İdrar yollarında yaptığı tahribattan dolayı idrarda kan görülmesine neden olur. Taşlar genellikle kalsiyum içeriklidir. Burada detayından bahsetmemiş. Çok fazla miktarda yoğurt, peynir ve süt içilmesi ve suyun az tüketilmesi ve hareketsiz bir yaşam böbrek taşları oluşumuna neden olur. Hormonal bazı bozukluklar da böbrek taşı oluşumuna neden olduğunu bilmek lazım. Böbrek yetmezliği ne demek? Böbreğin fonksiyonlarını tam olarak veya tama yakın derecede yapamaması durumuna böbrek yetmezliği diyoruz. Yani yeterince çalışamıyor demek. Böbrek yetmezliğinin en önemli belirtisi hiç idrar oluşturulamaması veya çok az oluşturulmasıdır. İdrarla atılması gereken maddeler bu durumda atılamaz ve vücutta kalır. Yaralanma, kalp krizi, tansiyon, bakteriyel enfeksiyonlar, civa, arsenik gibi toksik maddeler ve böbrek taşları böbrek yetmezliğine neden olur. Üremi ne demek? Kandaki üre, ürik asit ve kreatinin gibi azotlu bileşiklerin artmasından kaynaklanan bir durumdur. Böbreğin tam olarak fonksiyonunu yerine getirememesi durumunda bu maddeler normal konsantrasyonun on katına kadar çıkabilir. Bu durumda iştahsızlık, bulantı, kusma, ağızda kötü tat ve koku, yüksek tansiyon, terle deri yüzeyine çıkan ürenin deride kristalleşmesi gibi belirtiler görülür. Yani kandaki üre eğer böbrek yeterince çalışamazsa dışarı atılamaz. Atılamazsa kanda kalır. Bu zehirli bir madde olduğu için zehirlenmeye neden olacaktır. Şurada böbrek taşları gösterilmiş. Bakın şu mesanede, mesaneye kadar inen bir böbrek taşı. Böbrekten gelip de üreter aracılığıyla üreter kanalındaki tıkanma. Bu tıkadığı zaman ne yapacak? İdrar mesaneye inemeyecek. İnemediği zaman dışarı atılamayacak. Ağrı, çok kötü ağrı yapıyor. E, mesanedeki bir böbrek taşı eğer burayı tıkarsa bu sefer idrar buradan üretraya geçemeyecek. E, idrar yapamayacak kişi ve çok anormal ağrıları var. Şu mesane bölgesindeki böbrek taşını gösteriyor. E, üretraya kadar gelen, onu tıkayan bir böbrek taşı gösterilmiş.
Böbrek yetmezliği demiş. Böbreğin yeterince görevini yapamaması olayı. Organlarımız da sonunda eskiyorlar. Burada böbrek üstü bezimiz ve böbreğimiz gösterilmiş. Böylece arkadaşlar boşaltım sistemini bitirmiş olduk. Bir sonraki filmimizde boşaltım sistemi ile ilgili örnek sorular çözeceğiz. Boşaltım sistemini anlayana kadar tekrar tekrar izlemenizi öneriyorum. A Y T konularıyla ilgili tüm videoları kanalımda bulma, tekrar tekrar izleme şansınız var. A Y T konuları bittikten sonra T Y T konularını hazırlayıp yine YouTube kanalıma atacağım. İstediğiniz zaman A Y T ve T Y T konularına tekrar tekrar bakabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki e, filmimizde görüşmek ümidiyle hoşça kalın.